Selam dostlar, geldik. Ya geldim, tek başımayım. Şey daha yok biliyorsunuz. Neyse. Milas'tayım. Güzel bir yerdeyim. Sadece can sıkıcı olan her yere yasak yazmışlar. Yasak, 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 yasak. Ulan nerede duracağız biz? Nerede yani? Benim ağzımı açtıracaklar. Yani ben diyeyim şartlı koyun yani. Deyin ki 3 gün kal, 3 gün sonra git de. Ne bileyim bir şeyde. Temi kirletirsen sana ceza yazarım da. Yaptırımın ağır olsun. Ama böyle yasaklarla çözüm mü bulunur ya? Neyse ben geldim. Yerleştim güzel bir yere. Kimsecikler yok. Yalnızım. Deniz gözümün önünde. Birkaç gün buradayız. Şimdi yemek yesem mi yemesem mi onu düşünüyorum. Büyük ihtimal yerim. Geç de oldu ama. Yarın şöyle sabah kalkıp bisikletle Ören'e geçisim var. Bir 16-17 kilometre vardır herhalde. Bakmadım ama uzak. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yemek yememeye karar verdim ya. Yemeyeceğim. Sabah çocuklarla kahvaltı yapmıştım. Bayağı hamur işi yedim böyle. Doluyum tıka basa. O yüzden yemeyeceğim. Yarın yerim ya. Değil mi? Evet, yarın yerim. Ne olacak? O zaman biraz keyif, sonra yatış. Şimdi biraz bir şeyler izlerim. Film falan izlerim. İşlerim var, onları yaparım. Sonra yatarım. Sonra da yarın sabah kalk. Bu piyasa nereye gidiyor böyle ya? Var ya, bir yüzümüzü güldürmedim be. Az kaldı. Yani şeyden olmaması kötü. Videolarda tek başıma burada. Onunla olsa çok güzel. Keyif geçirdim. Neyse ne yapalım. Uzun bir sürede böyle olacak sanırım. O geldiğinde artık birlikte yaparız. Hadi yatarken görüşürüz.
Kampa geç geldiğim için çok bir şey yapamadım. Sadece içinde vakit geçirdim. Film izledim. İşte telefon görüşmelerimi vesaire yaptım. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik iyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Güzel bir geceye uyandım. <laughs> Güzel bir sabaha uyandım. Evet ama güzel bir gece geçmedi. Piyasalar alt üst oldu gece. Abo, az çok takip edenleriniz varsa piyasayı, yani %99, %98 eridi bazı coinler. Tabii geriye topladı ama yani marjindeki işlemlerimiz lik oldu. Sağlık olsun, yine kazanırız, sorun yok. Neyse, onlar kendini toparlasın. Ben de bugün hiç cüzdana girmeyeceğim. Tadını çıkaracağım. Şimdi mis gibi bir kahve yapacağım. Şu manzara eşliğinde kahvemi içeceğim. Sonra sıcağın durumuna göre bakacağım. Belki bisiklet yaparım. Kahvaltı yaparım. Bir şeyler yaparım yani. Şimdi kahve zamanı. 1 milyon kaybedince ben. <laughs> Şimdi yemek zamanı. Daha doğrusu kahvaltı zamanı. Acıktım. Dün akşam yemek yemedim biliyorsunuz. Vallahi acıktım. <laughs> Allah Allah, kaplar gitti.
Arkadaşlar çekiyorken konuşayım. GoPro'nun içinde böyle bir şey var. Yağ gibi değişik bir madde. Çekim yapmıyordu. Şimdi güneşte falan beklettim biraz. Şu an çekiyor. Belki yine bozulur, bozulmadan önce son kaydımı <laughs> yapayım. Ya anlamadım, böyle tam bataryanın olduğu noktada. Yani benim bir şey sokmam, kaçırmam imkansız. İçinden bir şey mi aktı acaba diye düşündüm. Fire Repair gibi bir şey yazı vardı. Neyse ben kahvaltımı yaptım. Şimdi bulaşık yıkayacağım. Yine kapatmadan bulaşığımı yıkayayım da. Az sonra biraz daha güneşte bekleteceğim. Abi kaç çeşit feyri almışız biz ya. Limonlusu var, elmalısı var. Hayatım bu kadar feyri ne oluyor hayatım? Recep derdi şimdi burada olsa. Ah. Kahvaltımı yaptım. Şimdi şey yapacağım. Çok sıcak. Bisiklet binmek istiyordum ama öğleden sonra yapacağım o işi. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Böyle nerede? Palandöküm'de bir yerde kamp yapmış. Ama orası yakındı. Ya da daha önce bisiklet videolarım vardı. Onu izleyen bilir. Yani git gel kaç yapabiliyorum? 20, 40, 45 rahat gidip gelebiliyorum yani bir gün. O yüzden bu çok zorlamaz diye düşünüyorum. Çünkü rampa da yok. Bir şurada küçük bir rampam var. Sonra düz yol. Zaten gösteririm size de. Hava biraz esiyor ama bu güneşi de bu denizi de kaçıramam. Ben bir yüzüp geleyim hemen. Su müthiş. Abo. Şimdi şu karşıda gördüğünüz, görünüyor mu bilmiyorum ama Ören var. Milas Ören. 16 kilometreden biraz fazla. Bakmıştım dün akşam 16 kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam. Oraya bisikletle gidip geleceğim. Yanıma fındık aldım. Şöyle göstereyim. Fındık. Su alacağım. Bugün kahve almayacağım çünkü çok kahve içtim. Çok içesim gelirse oradan bir yerde içerim. O yüzden cüzdanımı da alacağım. Şimdi suyumuzu da koyalım. Ha, bir de şu kamerayı alacağım. 365. Pompam da yanımda. Pompasız asla. Hadi bakalım. Şuna biraz da taş maş koyalım da. Şimdi tabi burada çıkana kadar elimde götüreceğim. Şurada ana yola bağlanacağım. Sonra oradan gideceğim. Bakalım ne olacak.
İşte bunu çok seviyorum abi. Sanırım yine dünyanın en güzel kıyı şeridinde bisiklet kullanıyorum. Şuna baksanıza, sağ tarafım deniz, sol tarafım bir şey yok. <laughs> Kolay gelsin abi, merhaba. Ören'e daha var mı baya?
Bak diğer yolu kullansan daha iyi sen ya.
Diğer yol nereye abi?
Dereden karşıya geçiver, sitelerin arasından devam et yani. Bu derenin alt tarafında bir yol daha var.
Hadi ya.
Aynı şerit de burası karayolu ya şimdi.
He. Peki mesafesi nasıl?
Buradan geze geze gidersin sahile. Deniz kenarından.
Hadi ya. O zaman oradan gideyim ha. Nereden döneceğim?
Gel böyle virajı döndüğün yerden sola dön, aşağı döneceksin.
Şu büyük arabaların oradan sola.
Oradan aşağı sola dön ama bisikleti eli şey yap.
Tamam.
Orası biraz taşlı beton döşemesi falan var.
Tamam.
Sen öyle yürüyerek git. Ondan sonra zaten sahilden git geze geze.
Düz gitsem Ören'e varıyorum.
Nereye gitmek istiyorsun öğrende?
Ya hiç bilmiyorum ki gezmeye.
Sen gezmek için çıktın, sahilden devam et.
O zaman eyvallah. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar ben ana yoldan gidiyordum. Buradaki güvenlik görevlisi sağ olsun. Madem gezmek istiyorsun dedi. Bu taşıt yolunu kullanma. Burası riskli dedi. Hem göre göre gidersin dedi. Sahil şeridine in dedi. Şimdi beni buradan böyle aşağıya gönderiyor. Şuraya şöyle gireceğim. Aynen. He, buradan sahile çıkacağım herhalde. Ama nereden bilmiyorum. Ha, yok. Buradır diye tahmin ediyorum ama. He. Tamam. Deneyelim. He. Buradan kışın geçilmez. Oh.
Böyle gidince şey aklıma geldi. Yine kampta tanıştım. Kampta tanıştığım biri vardı. Ersan. Soyadı Turgut muydu? Unuttum şu an. Böyle offroad aracı var. Abi sahile buradan mı iniyorum? Ören'e gideceğim de.
Öyle mi?
Hı hı. Ya düz yoldan gidiyordum. Dedi ki geze geze git buradan git dedi birisi.
Ana şu yol direkt git deniz kenarından sahile bulursun.
Evet. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ne diyordum? İşte. Gürültü abi, her yerde araba var ya. O takipçim, yani takipçim dedim, ben de onu takip ediyorum. Kampta tanışmıştık. Ersan. Instagram'dan bakarsınız benim takipçilerimden isteyen. Adam offroad'u doruklarında yaşıyor ve benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane dağ bisikleti var. Dağ bisikletiyle abi. Gittiği yerlerde böyle uçurumlar, oo çok güzel yerlerde. Ören'de sezon bitmemiş arkadaşlar. Vallahi. Ya da buranın yerlileri, çünkü yaş ortalamaları biraz düşük, <laughs> yüksek. Ha, ilk defa geliyorum ya. Buralı olmama rağmen şaka gibi ilk defa Ören'e geliyorum ya. 1,5 saat, 1 saat 10 dakika falan pedalladım. Tam net değilim. Dönüşte net bir şey söyleyeceğim. Instagram'da zaten anlık paylaşıyorum. Girip bakabilirsiniz de. Kıyı şeridi müthiş ya. İyi ki beni yönlendirmişler. Sağ tarafım deniz, sol tarafım böyle yeşillik, tarla, ev, inek. O şekilde geldim Ören'e. Yıllardır buralarda kamp yapmama, yaşamama rağmen Ören'e ilk defa geliyorum merkezine. Beğendim. Güzel. Suyu çok güzel zaten. Ona diyecek bir şey yok. Bizim Akbük gibi. Şimdi biraz burada enerjimi yenileyeceğim. Video yaptım. O kaydı olsun. Biraz fındık yiyorum. Hanım memleketinden fındık. Sonra buradan tekrar geriye. Size göstereyim mesela kaydı kapatmadan. Şöyle bisikleti koyayım. Şuna baksanıza ya. Müthiş.
Geldim. Bakalım ne kadar olmuş. Şu öne. Karavanın şu önüne bir resim bir şey yaptırmalı mıyım ya? Çok mu sade? Ya yeşil güzel seviyorum da. Vay. Şuraya bakın. Çarşaf gibi değil mi ya? Şunu görmeniz lazım. Şuna bak ya. Çok güzelsin, çok. Şimdi terli terli denize girmek olmaz diye düşünüyorum. Bir bakalım kaç kilometre gitmişiz. Tabii bunun 4 kilometresini ekleyeceğim çünkü şey yapmışım. <laughs> Başlatmayı unutmuşum. 4 kilometre sonra başlattım. 27.26, 4 daha ekle 31. 30 kilometre pedallamışım. Çok keyifliydi ama hamlamışım arkadaşlar. Yoruldum. Şimdi üzerimi değiştirip sonra şey yapacağım. Yemek yiyeceğim. İşte bu hayatı seviyoruz ama <laughs> zorlukları da var. Böyle zorluk olsa keşke. Ya şu gördüğünüz da dağın oraya gittim yani. Güzeldi. Şeydacım da olsa daha güzel olurdu. Ama gelecek. Çok güzel gelecek. Bekleyin. Yemek yiyeceğim. Yemek evde yaptığım patates ve bulgur pilavı vardı. Dün yemek yemediğim için bugün onları yiyeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam patates falan ısıtılmaz denirdi ama emin olamadım ya. Biliyorsunuz şöyle görün. Bunları ben yaptım. <laughs> Şimdi YouTube'dan izleyenler tabi bilmiyor. Şeyda Muş'a gittiği için bir daha söylüyorum. Çünkü hala soran var. Şeyda atandı arkadaşlar. Muş'un Bulanık ilçesinde yaşıyor şu an. Çünkü daha bugün birine denk geldim. Muş ne alaka falan dediler. Ben de yalnız yaşıyorum. Yalnız yaşadığımı da günlük olmasa da haftalık 2-3 tane vlog halinde kendi hesabımda, Recep Kanat Recep hesabında paylaşıyorum. Yemekleri falan kendim yapıyorum yani. Öyle hazır falan yemek yok. Her türlü yeteneğe sahibiz çok şükür. Ay, bugünkü menümde patates, bulgur pilavı, yoğurt, biber var. Reklam. <laughs> Çok şükür yoruldum. Bunu hak ettim.
Gidiyoruz artık. Evet. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir konuma geçiyorum. Eğer orada kalacak yer bulabilirsem, yani sorun çıkmazsa bir gece de orada kalırım. Sonra artık oradan eve dönerim. Özlemişim kamp yapmayı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Buralar ne olmuş böyle ya? Yol biraz kötü de hızlı geçmek zorundaydım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Az kaldı şu 10.000 aboneyi bari geçelim ya. <laughs>